Evet, e, Padago'ya geldik. Padago e, bir e, ibadet yeri. Bu yedi katlı bir kule. Yani yedi tane Buda'yı temsil ediyor. Üzerinde bir takım simgeler var. İşte mutluluğu andıran simgeler var. Lotus var. Böyle bir şey. Tapınak diyoruz İngilizce. Evet. Biraz sonra tapınağa doğru gideceğiz. Bu tapınağın girişi. Evet. Padago. Budistlerin ibadetlerini yaptığı yer. Evet. Buradan içeri gireceğiz. Böyle tanrıları var. Ondan sonra burada yine Çinlilerin simgesi olan e, bilim, mutluluk ve uzun yaşam. Önce bilim, mutlu olursan bilimi başa alır, mutlu olursun ve uzun yaşarsın anlamında. Evet. Şimdi biz şeye doğru, Budizm tapınağına doğru gidelim. Burada enteresan, bu tapınaklara ayakkabıları çıkarılarak giriliyor. Burada böyle evet, tapınıyorlar böyle. Evet, böyle
Ne yapıyor? Dur bakayım.
şeylere alıyorlar. Ve burada sessiz olmak lazım. Buradan şöyle kalıp böyle. Evet, tapınak. Böyle ibadetini yapıyor. Evet. Rahatsız etmemek lazım.
Tek yapmayın bakın, hep yan taraftakiler üçlü yapıyorlar bak.
Çok ibadetlerini yaparken evet, öyle yapmamak.
Öyle midir?
Evet, bu böyle bir Budizm. Evet. Nirvana'ya çıkarmak lazım burada. Böyle bir ibadet yeri. Evet. Evet.
Evet. Çok. Evet. Süslemişler, çok değişik. Böyle ibadet ediyorlar. Dua ediyorlar. Çok enteresan. Burada kasalar var şöyle. Para atıyorlar. Adak, bir nevi adak verme. Geleneksel bir yaşam. Evet. Önemli olan huzur bulmak. İnançların hepsine saygılı olmak önemli. İnsanlar nasıl mutlu oluyorsa asla eleştirmemek lazım. Böyle devam etmesi lazım. Bu ritüeller çok önemli. Değer vermek lazım.
Evet arkadaşlar, içeride.